Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı sizler için özenle hazırlıyorum. Umarım bu emeğimi karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu Hande Erçel'in tatilden yepyeni fotoları geldi. Ben de bu fotoları sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyüyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.